Evet değerli izleyenler, biraz önce sıcak bilgi olarak son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaştık. Amasra'da, Bartın'ın Amasra ilçesinde bir maden ocağında ciddi bir patlama olduğu bilgisi geldi haber merkezimize. Ve ekranlarımıza getirdiğimiz görüntülerde de gördünüz. Evet, şu anda bir kez daha ekranlarınızda bunlar sıcağı sıcağına oradan olay yerinden gelen ilk görüntüler belirtelim. Çok fazla ambulans sevk edildiğini, itfaiye aracının sevk edildiğini biliyoruz ki valilik tarafından yapılan açıklamada da bu vurgulandı. Peki acaba içeride kaç kişi var, neler oldu, patlamaya ilişkin daha fazla bilgi alabilir miyiz diye hemen konuğumuza soracağız. CHP Bartın Milletvekili Aysu Bankoğlu'na, kendisi telefon hattımızda. Sayın Bankoğlu, merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Öncelikle çok çok geçmiş olsun. Sizin nezdinizde tabii ki tüm Bartın sakinlerine, tüm Türkiye'ye diyelim. Şimdi valiliğin açıklamasına göre elimizde içeride kimsenin olup olmadığına dair herhangi bir bilgi yok. Ama şöyle duyumlar var. Oradan gelen bilgilere baktığımızda 57 kişinin madende olduğu bilgisi var. Orada bir arama kurtarma çalışması sürüyor. Sizden varsa alabildiğiniz bilgiler, öğrenebildikleriniz sıcağı sıcağına almak isteriz. Buyurunuz lütfen.
Çok teşekkürler ve hepimize geçmiş olsun. Umarım bir can kaybı yaşanmadan bu kötü haberi de güzellikle atlatabiliriz. Ama biz de bir patlama olduğuna dair 250 kotun altında yaşayan, çalışan işçilerimizle ilgili bir orada patlama olduğuna dair bilgi aldık. Göçük var mı, tam olarak kaç kişi var, sayı olarak tam bir bilgi söyleyemiyorum. Ama 45'ten fazla madenci kardeşimizin orada çalıştığını ve şu anda arama kurtarma çalışmalarının başladığını biliyoruz. Biz de yoldayız, bölgeye gidiyoruz. Birkaç saat sonra orada olacağım ben de. Umarım bir can kaybı yaşanmaz ve umarım alınamayan güvenlik önlemleriyle ilgili bir sorun değildir bu. Hepimize geçmiş olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Peki, iyi akşamlar dileyelim. Biz de Sayın Bankoğlu'na, kendileri şu anda yoldalar. Bir an önce tabii ki olay yerine ulaşabilme telaşındalar. Son verdiği bilgiyi biz de belirtelim, altını çizelim. Biz 57 işçinin madende olduğu yönünde bir bilgi almıştık ama tabii ki ihtiyatlı olmakta da fayda var. 45'ten fazla madencinin içeride olduğu yönünde kendilerine bilgi ulaştığını söyledi CHP Bartın Milletvekili Aysu Bankoğlu ve şu anda olay yerine gitmek üzere de yolda olduklarını belirtti. Evet, son bir toparlama yapalım bu gelişmeye ilişkin, çünkü önümüzdeki saatlerde, günlerde de sanıyoruz ki gündemimizde olacak ne yazık ki.
Yine bir maden patlaması haberi değerli izleyenler. Bu kez adres Bartın oldu, Amasra oldu. Oradaki bir maden ocağı oldu. Biraz önce görüntülerde de ekranlarınıza getirdik. Çok sayıda evet itfaiye sevk edilmiş durumda. Orada bir arama kurtarma çalışması var. Bu yönde bir telaş olduğunu görüyoruz. Sağlık ekiplerinin müdahalesi var ki şu görüntüde bir kişinin ambulansa doğru taşındığını da görüyoruz. Belki de içerideki işçilerden birisi. Tabii ki ihtiyatlıyız. Hani o yüzden de çok net bilgiler vermek de mümkün değil. Daha çok resmi açıklamalar üzerinden şu anda gitmek durumundayız. Amasra ilçesinde gerçekleşen bu patlamaya ilişkin valiliğin patlamasında da içeride kaç kişinin olduğuna dair herhangi bir bilgi verilmedi. Şu ana kadar edindiğimiz bilgiler bu yönde. Evet, 50'den fazla madenci olduğu şeklinde de bir takım bilgiler var. Oradan alabildiğimiz son durum işte bu şekilde.
Evet değerli izleyenler. Eksi 300.